Merhaba arkadaşlar. Az yaklaş. Şimdi bu işte artık kış geliyor. Odun yapıyoruz. Motorlu testeremizin nasıl eğleneceğini sizlere göstermek istiyorum. Başlamadan önce bu işi bana öğreten dayım Kürşat Taştekin'e, sevgili dayım Kürşat Taştekin'e çok teşekkür ediyorum buradan. Evet. Arkadaşlar, aynı işi bir depoyla mı yapacağız, iki depo benzinle mi yapacağız? Bunu belirleyen zincirimizdir. Zincirimizin keskinliği ve ayarıdır. Bu işler için çok önemli yani. Ağaç motorunun zinciri çok keskin olacak. Ve bunu her depo dolumunda bir kere ile yoklayacağız. Bunu da nasıl yapacağımızı size göstermeye çalışacağım şimdi. Şöyle koy. Gel. Heh. Şöyle dursun. Ben de şuraya oturayım. Gel şöyle. Şimdi şurada çizgiler var arkadaşlar. Videodan belki gözükmüyor olabilir ama burada çizgiler var. <clears throat> Bunlar E'yi hangi yönde süreceğimizi gösteriyor. İşte E'yi bu şekilde sürerek bunu eğleyeceğiz. Önemli olan bu zinciri körelmeden eğlemek. Yani bu E'yi sürerken takılıp duruyorsa zincir sert bir yere çarpmış demektir. Pütürlenmiş veya 3-4 depo odun yapmışsınızdır, eğlememişsinizdir. İşte bu şekilde böyle körelmeden vuracağız. Burada da şöyle değil, böyle de değil, tam paralel E'mizi süreceğiz. Bu E seçiminde de önemli olan zinciri aldığımız yerdeki zinciri veren arkadaşlar hangi kalınlıkta E vereceklerini bilirler arkadaş. Yani o kadar şey yapmamıza gerek yok. Ben şöyle hemen pratik olarak eğliye vereyim. Siz de görün. Bir de çıkan talaşın kalınlığı var. Tabii ben bunu sürekli eğlediğim için zincirim körelmeden ben bunu keskinleştirmiş oluyorum. Bu şekilde. Ha. Şimdi diğer tarafını da ben eğleyeceğim. Yani videoyu bıraktıktan sonra da devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar şu talaş. Daha önce ben burada kesim yaptım.
Talaş böyle kalın çıkacak. Eğer bu talaş incelirse zincirimiz bize der ki şuradaki kılavuzlar var. Yani talaş iticiler. Bunlar yükselmiş, zincirimizin dişi enginleşmiş demektir. Bunun için ayrı bir video çekeceğim. Bunu düz ile buradan böyle almamız gerekiyor. Yani iç taraftan dışa doğru. Ama onun için ayrı bir video çekeceğim. Onun özel aparatı var. Çünkü hepsi aynı olmazsa motor bir kavrar bir boşa çıkar. Randıman vermez. Bir de sol dişler, sağ dişler. Sol dişler keskin, sağ dişler kör veya sağ dişler keskin, sol dişler kör olursa keskin tarafa bu ağacın içinde böyle yamuk gider, palayı sıkıştırır. Buna da dikkat etmek gerek. Yani bu taraf ne kadar keskinse karşısı da o kadar keskin olacak. Bir de buradaki eğleme çizgisiyle eğlediğimiz bölgenin uzunluğu atıyorum 5 milim. Karşı taraf da 5 milim olacak ve bütün dişlerde 5 milim olacak. 6 milimse 6 milim. Yani buna dikkat etmemiz gerek. Yoksa motor böyle kesikli çalışır. Sanki hava yakıt karışımı bozukmuş gibi çalışır. Çünkü dişlerin bir kısmı yüksek, bir kısmı engin kalmış demektir. Ondan sonra başka bu konuyla ilgili bu iş böyle yani. Bunu şu şekilde tam paralel sürtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Zincirinizi körelmeden eğleyin ve her depoda bir kere, yani 3 depoda bir eğleyip de böyle 4-5 kere sürüp uğraşmaktansa her depoda bir eğleyin, 2 kere sürün, bir kere sürün eğenizi. Önemli değil, daha iyi olur. Yani bir zincir bitene kadar da şöyle söyleyeyim, 2 tane E bir zinciri bitirir. Yani E ve zincir çok önemlidir arkadaşlar. Zincirinizi keskin tutun. Toprağa, taşa ve çiviye sürmemeye çalışın. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Hayırlı günler.